Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Ben karşınızda Ejder. Kanka gel şuna bir otur sen. Güzel, güzel. Abi daha şimdiden sen zaten elimin tersiyle vurduğun zaman hasar yiyorsan, yani bir de ben combo atsam sen yok olacaksın. Bu arada önceki videoyu bazı arkadaşlarımız izlemiyor. Çok egolusun falan diyorlar. Abicim ejder bu, ejder. Ne bekliyorsun? Ejder. Siz hiç ejder görmemişsiniz. Hayatınızda tanımamışsınız. Sonra neden sesin böyle yok böyle yok şöyle kasıyorsun kardeşim, hiç ejder zaten görmemişsiniz siz ömrünüzde. Ben ne diyeyim size? Bak adam öldü. Bak bayıldı adam. Arkasına bile bakmadan topuklayarak kaçıyor abi. Yu Zhong çoğu kişi diyor güçsüz fakat kullanmayı bilen bir Ejder YouTube. Bakın kanalımızı biliyorsunuz, Ejder YouTube. Ve bu karakteri oynamamıza rağmen sırf Ejderlik hanedanından olduğumuz için ve ejderlerin son... Ya kardeşim sen neye bakıyorsun ya? <laughs> Dikkatimi dağıtıyorsun. Ejderlerin son neslinden olduğum için... Ya kanka çalabileceğini falan mı sanıyorsun? Gel, gel. <laughs> Kanka var ya, o kadar bekledim bekledim, kıyamadım sana, saldım ya. Abi salmak istedim, neden bilmiyorum ama o adama acımak istedim ya. Çok fena hasar yiyor abi benden. Bak normalde çaldırmam. Ya kanka siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Abi güldürüyorsunuz beni. Atlıyor bak, atlıyor. Ya kanka bak şuna bakarsın ya. Ya şaka mısınız oğlum? Bunu da bana salın ya. <laughs> Ay abi güleceğim yok. Sonra diyorsunuz ki abi sen niye bu kadar rahatsın, çok profesyonelsin falan. Ya abi çünkü oyunu biz oyun çıktığından beri oynuyoruz. Sezon ikiden beri. Bakın yanlışlık olmasın, sezon ikiden abi. Sezon birde yoktuk. Sezon ikide anca yetiştik. Abi hep reklam, o kadar reklam bastı ki bu oyun var ya en başlarda. Ya yemin ediyorum her yerde görüyorum. Sırf yüklemek istemiyorum. Ama en son baktım arkadaşlar dostlar oynuyorlar. Ya gel ya gel. Oğlum dört level falan değilsin senin. Oy abi sen de değilsin. Ben sizi yerim ki çiğ çiğ. Gel. Ama siz böyle gank gelirseniz olmaz ki. Ama şimdi siz ejderin öfkesini, tadını merak ediyorsunuz galiba. Çünkü üç kişi birden bir kişiye ayıp değil mi ya? Bak Feni'yi de kestiler. Yani dostlar böyle olmaz. Abi siz üç kişisiniz tamam ev. Aa ne oldu lan? İnternet Allah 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 Allah. Bir de var ya internetle uğraş ya. Benim günüm neydi? Şunu da açmam lazım ki her an birisi arayabilir veya bir mesaj, bildirim falan hepsi önümü kapatabilir.
Abi çalarsınız, ben size güveniyorum. Ve çalamadınız. Sorun değil abi. Bak benim olduğum yerde, benim olduğum yerde bakın göstereceğim şimdi. Benim olduğum yerde rakip duramaz abi. Bak patlattım kafasına. Yani böyle basit bir oyunda gerçekten ölmenizi anlamıyorum. Üstelik ben normalde hiç ölmem. Ama neden öldüm az önce onu söylemek istiyorum. Abi midde olan arkadaşımız tamam takipçimdir eyvallah. Fakat çok yüksek bir arkadaşımız değil. Şu an büyük ustada. Beni biliyorsunuz. Mistiktim. Sezon geldi düşürdü. Efsane yaptı. Ve diğer hesabımda girdim. Ejder'in öfkesi hesabımda o da mistikti. Fakat onunla uzun zamandır oynamadığım için efsaneden de düşmüş ve epi'ye düşmüştü. Bir yıldız, yani bu maçı kazanırsam yükselecek efsaneye tekrar. Ve şu... Abi Julian sen gerçekten kafayı falan mı yedin? Bir tane daha düz vuruş vur. Tamam içini atlasın öldürsün. Eyvallah kanka da. Yani hiç bunlar sonunu düşünmüyorlar ha. Giriyorlar ben öldüreyim bunu diyorlar. Ama bilmiyorlar ben gücümü kullanmak istemiyorum abi. Gücüm o kadar fazla ki. Ama bak şimdi kötü durum. Neden? Takım olarak gerideyiz. Hızlı bir şekilde gidersek hepsini yok edeceğiz. Yani artık oynama vakti geldi. Elimi ısındırıyordum arkadaşlar. Bugünün biliyorsunuz bugün günlerden cumartesi ve yani şu an videoyu çektiğim sıra cumartesi, izlediğiniz sırayı bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Anlatayım ben size. Elimi ısındırıyorum. Bugünün ilk maçı, tamam mı? Bu o kadar basit rakipler, yani bir şey diyemiyorum. Ve böyle olmaları da gerçekten benim hiç hoşuma gitmiyor. Abi ben zor seven insanım. Bakın böyle olmamaları lazım bunların ya. Sonra ben neden ölüyorum? Niye kendimi kaptırıyorum? Öldür kanka öldür, sen böyle fırsatçılığa devam et. Ama bak Julian sen hiç ölmediysen var ya full sana oynarım kardeşim. Ölmemişsin. Oy çok beğendim. İsmin ne lan senin? Costa. Ya Costa sandım. Evet mid'e gelelim bir. Bir bakalım yok edelim. Şimdi adam nerede takılıyor? Onu bir bulmamız lazım, tamam mı? Sırf üstesine bak. Sırf üstüne ultiyle koşacağım abi. O adamı görmem bak. Ay yemin ediyorum orada. Abi sen bu cesaret sana nereden geliyor? Ya kardeşim benim canım kardeşim. Bak şimdi ben seni nasıl öldürüyorum, tamam mı? Bak. Bir sen öldün ama bak ben söyledim o adamı öldürürüm dedim mi dedim ve aynı zamanda yanında dedi ki bir Julian alana ilk defa Julian'ı öldürene yanında Zairot bedava dedi ve evet Zairot'umuzu da aldık. Ama bakın elimin tersiyle oynuyorum, gözüm kapalı oynuyorum, kill alıyorum. Ölmelere falan kesinlikle bakmıyorum abi. Bu ligde yani ölmezsem ayıp asıl. Ölürsem sıkıntı değil. Ama ilerleyen liglerde ölürseniz abi söverler. İlerleyen liglerde sen nasıl bir oyuncusun, sen bu lige nasıl geldin derler. Yani burada takımımıza uyum sağlamak bizim görevimiz. beş tane ölen Cyclops kanka sen ne yapıyorsun? Kardeşim. Kendine... Oy dur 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 dur. Ya kankalar sizin güveniniz nereden geliyor ya?
Abi kafayı yemek üzereyim. Bakın psikolojim bozulacak. Abi siz nereden geliyor? Abi bot, bot gelse ya. Ben bot geldi falan sandım. Video çekmeyecektim. Ama bot bunlardan daha zor. <laughs> Bak. Bak sen. <laughs> Abi çok iyisiniz. <laughs> Kuleye bak bak bak. Öldü. <laughs> Ya. Abi sinirleri bozulacak. Lan hiçbir şey yapmıyorum. Sadece kaçıyorum, adamı öldürüyorum. Saçmalığa bak. Ya orada oynamış olsaydım ikisini de alırdım. Ama hiç oynama isteği gelmedi. Adamlar o kadar oynadılar üzerime ki heveslerini kırmak istemedim. Bir öldürsün bir zahmet beni ya. Ama bak beş kere öldüm artık yani yeter arkadaşlar. Yani ölmenin de bir şeyi var yani. Usulü var. Yani daha fazla ölmek istemiyorum. O yüzden nereye gidiyoruz? Yani bence beş iyi ya. beşten fazla ölmek istemiyorum. Avanslarımızı verdik diyelim. Ve Julian babayı yakaladık. Kanka sen ne yapıyorsun? Sen oraya gitmeyi mi tercih ettin kanka? Öbür tarafa gitmen lazımdı be. Oy sen ulti çaktın hem de misilemedeyken. Bak bir dönüşme bakarsın. Sadece döneceğim ya. Sadece döneceğim be. Kırma beni be. Abi çok basit ya. Abi hiç oynayasım gelmiyor. Nasıl video çekiyorum ben de anlamıyorum ya. Of. Abi Ejder'in eline Ejder'i vermeyin işte be kardeşim. Arda ölme şunu artık. Abi Feni oyunu bilmiyor mu yoksa kanka? Abi ben dedim zaten. Bak bu isim dedim oyunu bilmez dedim. Yani böyle bir ismi olan, ben ilk başta bunları bot sandım bizim gelen diğer iki kişiyi. Fakat bir baktım sesten konuşuyorlar adamlar. Hakkında konuşuyordum onların, tamam mı? Hemen konuşmaya başladılar. Dedim böyle böyle kankalar video çekeceğim falan, dikkatli olun hemen. Ejder YouTube sunar. Bu şekilde hemen başladım. <laughs> Abi dur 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 dur. Bak şu bak bak. Bak. Ulti bak nasıl atıyor. Atmadı. Güzel atmadıysan kanka. Her şeyin bir bedeli var. Uf arabada çaktı. Ya bir zahmet iki de ikimizi atalım. Aa bak ama takipçimize de kill vermezsek olmaz. Hocam Ejder geliyor. Hoş gelmiş. Yok mu? Neredesin sen? Ohoho kanka sen ne yapıyorsun? Ya kanka sen ne yapıyorsun? Ha, abi ya. Abi yemin ediyorum ben niye bu kadar boş boşuna bu oyundan zevk alıyorum ya? Ya ben sevmiyorum ama böyle boş boşuna zevk almayı. Lan bedavaya oynuyorum bu oyunu ya. Şu on üç kill ne mübarek adam ya. Abi ben hiç ölmeden şu an var ya taşıyabilirdim. Ama zaten M V P bende abi, baksana takıma. Takımı ben taşıyorum. Daha oynamadan. Daha oynamadan ben buna şaşırıyorum. Ejder farkı arkadaşlar. Yani ne diyeyim. Hop çat. Bir tane daha vursam tamam. Vur lan milyon. Tamam bu benim için yeterli. Oy abi zırhı da çıktım. Şimdi beni öldürebilecek baba yiğit nerede? Lan üç kişi gelse kesemezsiniz lan beni artık. Misillemeyi açtığım zaman hepinizi duman ederim. Ama amacım dört kişi gelmeleri. O zamanı bilmiyorum. Ha, biraz kuleyi yıkalım da artık yok edelim ya. Biraz videolarımız kısa sürsün ya. Elimden geleni yapıyorum ama rekabet çok artıyor.
Ve böyle olunca da hemen şöyle bir hazırlık yapalım. Minyonlar bize engel olmasın abi. Çok güzel. Abi bak kimleri görüyorum ben ya. Kanka sen öldün öldün. Gel buraya. Bak abi nasıl harcıyorum sizi, tamam mı? Gelsin gelsin pasif. Gelsin. Bir daha gelsin. Bir daha gelsin. Bir daha. Olmadı. Olmadı. Sorun değil abi. Orada kitle kontrol ve aynı zamanda alan hasarına karşı bir şey yapamadım. Şöyle bir şey var. Biz zırh çıktık ama ne zırhı? Fiziksel hasarı koruyan bir zırh. Yani bizim Odette'e karşı bakın. Abi Odette iteme bak. La Odette, ben kimden hasar yedim? Oyun bozuk abi. Oyun bozuk. Ablem sayesinde baş. La ableme bak. Abi kusacağım. <laughs> Abi oyun bozuk. Oyun bozuk. Allah'ım sen bana sabır ver. Abi <laughs> sen ne yapmaya çalışıyorsun? Türk Pro doksan dokuz O T T çıktı. bir altı sekiz abi Gökürüz. Abi psikoloji bozulacak. Bir ejder vardı, artık kelebeğe dönüştürmeyin şu ejderi bak. <laughs> Abi adam kaçıyor lan. Hayret. Kaçan bir rakip gördüm. Artık ejderin öfkesini görmüşler ha. Kaçmaya bak. <laughs> Kanka o sana bir şey yapamaz. O kendi dengiyle uğraşsın. Öldün kardeş. Kanka sen ne yapıyorsun? Ben adamın hasarını bak yüzde doksan dokuz azaltmışım. yüzde birini de sen vurdun ve çaldın. Ayıp değil mi ya? Ya böyle şerefsiz oyuncular her yerde. Bakın Layla dedim ben alma dedim. Çok ölürsün dedim. Sesli de duydu ama dinler mi? Dinlemez. Gel kanka gel. Abi bak adam bak. Görüyorsunuz değil mi? Ne acayiptir ki vuruyor. Bak bak. Abi şuna bak. O itemlerle nasıl vurabiliyor? Hasarı görüyor musunuz? Ben anlamak istemiyorum ya. Şöyle bilerek öldüm bu orta orta. Yani anlamanız için. Abi bir şey diyeceğim. Hanabi de bizi vurdu. O da hasar vurdu. Lan adamda doğru düzgün item yok. Umutsuzluk yok. Nasıl öyle hasar vurabiliyorsun? Bak bizde var. Sonra abi bir tek burada Dairot'un itemleri doğru ve o da kasılamadı. Sayemizde tabii ki. Parsa kanka çok yanlış itemler ya. Sen abi abi ya. Tamam normalde onlara çıkarsın ama bize göre onlar çıkılmaz. Biraz sessizlik olsun istedim.
Yedim seni kanka. Aa sen miydin? Ah be kardeşim. Sen onu almayı... <laughs> Ya abi şaka mısınız lan siz? Öldün kanka. Bak bayılttım seni. Abi artık acımak yok rakibe ya. Rakibe acırsak yani görüyorsunuz. Yani erkeklik yok bunlarda abi. Oynamayı bilmeyen adama ben bir şey demem. Hiç minyon kaçırmadan, ya aslında kaçırsak da olur ya. Umurumda değil ki şu an oyun. Harbi eğlenmeye bakacağım arkadaşlar. Şu an on beş yedi üç. Abi hiçbir şey yapmıyorum ben var ya, uğraşsam kırk kilim mi olacaktı, ben anlamadım şimdi ne? Lan hiçbir şey yapmıyorum abi, neden bu, bu, bu kadar basit bir maç ya bu? Of. O değil de bir de ben takipçilerimle girdim. Onları ben hiç düşünemiyorum. dört dokuz on bir. <laughs> Ya kanka sen ciddi misin? O ultiyi bana at, tamam mı? <laughs> Abi mükemmelsin sen, gel buraya. Ya sen beni alabileceğini falan mı sanıyorsun? Ama siz böyle gelirseniz bak abi adam şu an vuramıyor hasar. Ne garipti ben de bilmiyorum. Az önce felaket hasar vuran bir karakter. Abi onları var ya, aha. bir, iki, üç, üf kardeşim. Güzel. Pasife ölecektir o. Ölmedi. Abi artık eğlencesini oynuyorum ya. Sizleri eğlendirmek istiyorum. Yani böyle kill al al eğlenmiyorsunuz. Ben de biliyorum. Abi takımda Feni var. Sözde Feni takımı taşıyacak. sekiz iki sekiz dakika kaç? on dört. Artık sen çöpsün kanka. Dakika on beşte Feni karakteri çöp. Bunu anlayın. Abi çok basit bir maçta takipçilerimin kötü oynamasını istemezdim tabii ki. Ama normal bir şey. Neden abi? Ligleri düşük. Yani biliyorsunuz ben hiç lig ayrımı falan yapmıyorum. İyi kötü oyuncu ayrımı yapmıyorum. Sadece Ejder ekibi diyorum. Ejder ekibi de normal iyi oynayan kişilerden. <laughs> Kanka siz ne yapıyorsunuz? Of araba güzel çarpsın. Sorun yok, sorun yok. Alsın abi. Alayı alsın onları. Bak beni sinirlendirmeyin oğlum. Siz geldiniz lordum aldınız. Gel buraya. Gel buraya kardeşim. Gel sen gel. Gel kardeşim gel. Gel sen. Abi artık yok edersiniz ki. Neden? Bak anlatayım. Artık rakip akıllanmaya başladı bak. Atalet kılıcı. Zayrot'a bakıyoruz. Bak. Aa, o benim işimi görmez aslında da. Zayrot neyle hasar vuruyor bilmiyorum. Ablamdır büyük bir ihtimal. Bak. Yani parlayan hasar. <laughs> Abi kusacağım, bu ne? Atlantis kargısı ne? Bana söyler misin Odette? Parlayan hasar tamam iş yapar. Ama bu, bu, bu nedir? Gelelim Julian. Abi Julian güzel çıkıyor. Oo, abi Julian zaten az önce de tebrik etmiştik.
Geliyorum gündüz gece. Hop canı emeyim emeyim emeyim. Güzel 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 güzel. Abi hepsinden asist aldım. Tamam mı? Hiç ellemiyorsunuz bak. Hiç ellemiyorsunuz. Abi vay gaza geldi. Lan Feni o niyesin tuttu var ya. Neyse arkadaşlar, bir Ejder YouTube. Evet böyle bir maçtı gördünüz. Yani Feni bir zahmet M V P al be kanka. Yani almamış olsan benim ayıbımdı gerçekten. O zaman sıkıntı olurdu. Ejder YouTube.